Evet değerli arkadaşlar, yine sizinle birlikteyim. Bugün önlüğümü giydim. Yavaş yavaş alışıyorum bu yemek işine. Kim demiş Bayramoğlu sadece yazı yazar, şiir yazar, başka bir şey de anlamaz diye. İşte görüyorsunuz. Artık yemeğimi de profesyonelce yapmaya başladım. Bundan sonra zannedersem şiir yazmayacağım herhalde. Yemek tarifleri vereceğim. Bugünkü menümüz e, düdüklüde kaynıyor. Tavuk haşlıyorum. E, tavuk suyuyla da şu anda burada kaynıyor pirinç pilavı. Diyeceksiniz ki e, tavuk daha pişmedi, pirinç pilavı nasıl tavuk suyuyla oluyor diyeceksiniz. Haklısınız. Ama daha önceden pişirdiğim tavuğun suyunu e, dolaba ayırmıştım. Şöyle iki kavanoz koyuyorum, iki üç kavanoz. E, her yemeğime böyle e, lezzet katıyor. Yani önceki pişirdiğim tavuğun suyu var şu anda. Burada da görüyorsunuz e, ne güzel kaynıyor, e, pişiyor pirinç pilavımız. E, gerçekten lezzetli yapıyorum. Yani bunu da övünmek için değil de yaptığımızı da söylüyorum. E, dedim ya, burada düdüklü tenceremizde tavuğumuz haşlanıyor. E, yirmi dakika haşlanacak. Zaten daha önceden de hazırlamış olduğum suyu kullandığım için ikisi de aynı ana denk gelecek. Yani biri birini beklemeyeceğiz. Ben de bu vesileyle sizlere de yapmış olduğum yemeğimi paylaşayım diyorum. Diyorum ya, biz de sadece görüyorsunuz arkadaşlar, yazı ve şiir hariç hep derdim elimde kalem, dilimde kelam diye. Bundan sonra elimde kalem de olacak, mutfakta yemeğim de olacak. Bu da bu reklam olmasın ama bu çok eski, belki yirmi yirmi beş yıllık bir e, şey, de şey ne diyelim, bu, bu neydi? E, mutfak önlüğü. E, buldum bunu da şeyden, e, bunu da giydim. E, bir şeyler yapıyoruz en azından e, üzerimize de bazen hafif yağlar falan sıçramasın diye bu önlüğümüzü de giydim. Tam şu anda bir aşçı oldum herhalde. Sadece kafamda bir kepim eksik. E, evet değerli arkadaşlar, saatimize de bakıyorum şu anda. altı yedi dakikamız var. E, tavuğumuzun olmasına. Bir beş dakikadan da zannedersem e, pilavımız olacak. Hepsi aynı ana denk geldi. Evet, e, insan kendi emeği olunca e, daha lezzetli oluyor. Emek verilen şey alın teri her zaman lezzetlidir. Ya dışarıda sevmiyorum yani gerçekten, e, dedim ya, daha iki gün önce Millet Bahçesi'ndeki yere gittim, gurme E, gastronomi günlerine. Yani yiyecek bir şey bulamadım kendi kendime. Bir iki bir şeyler yedik. İşte bununla yaprak sarması. Ha, bir de pizza yedim. O da güzel idi gerçekten. Ee, ama diyorum ya, kendi yaptığım yemeği daha çok seviyorum. Çünkü özenerek yapıyorum. İçine ne koyduğum belli. İşte tereyağıyla tavuk suyu var. Ee, hem lezzetli oluyor hem de sağlıklı oluyor. Hijyen olarak da e, temiz oluyor. Çünkü gıda güvenliği her zaman önemlidir. E, bugünkü videoda da bahsettim işte bu birkaç tane e, lokanta tipi yerlerde gıdaların içerisine farklı şeyler karışmış diyorlar ama bilmiyorum. Kimse yaptığını e, ben yaptım demez. Belki iftiradır, belki e, farklı bir şeydir, onu bilemiyorum. Ben kendimi biliyorum. Kendi yemeğimin içine ne kattığımı bildiğim için bunu da afiyetle yiyeceğim. Yanına bir soğan kıracağım. Soğanı kırarak seviyorum. Turşum var. Kendi elimle yaptığım yine organik turşum. Ee, buna zevk veriyor. Geçen bir kültür dedim de, ha bu kültürdür yani. Bir sanattır yemek yapmak. Salatayı da yaparım. Yarın içinde kısmet olursa e, patates aldım. Yine düdüklüde patates haşlayacağım. Böyle sıcak sıcak arasını yarıp yine tereyağıyla katıp işte tuzu, biberi e, güzel bir şekilde böyle bir planım var. Bundan sonra böyle değerli arkadaşlar. Yemek programında karşınızda olacağız. Beni izlemeye, beni takip etmeye devam edin. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.